Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yemeğimizi böyle bir değişik bir şey yaptım. Hem ben görünüm dedim, hem yemek görünsün dedim. Onun için böyle yaptım arkadaşlar. Oğlum. Ne oldu?
Sadece
Şimdi bu yağmurda. Ne oldu ki?
Hiç gidelim ya.
Neyin var?
Üşüyor.
Üşüyor mu?
Evet.
Üstüne kalın giy. Bir dakika. Bak hele. İzin mi aldın sen?
Gidelim şimdi.
Aç karnına ilacı içme. Yedin mi? Tamam iç oradaki poşetteki ilaçlardan iç, akşam gidelim hastaneye. Anam bu çocukların hepsi teker teker hasta oluyor. Ben ne yapacağım bunlarla bilmiyorum vallahi. Of. Rümeysa hasta. Abdullah hasta. Baksana üşüyorum diyor. Bugün oruç şey yaptı, niyetlenmemiş. Bozacağım anne, dayanamıyorum dedi. Ben niyetlenmediysen boz dedim. Üşüyorum diyor. Baksana fırının içinde olduğu halde. Ya da bekle yemeği fırına vereyim de ondan sonra gidelim. Yağmur da nasıl yağıyor mübarek. Çamaşırları serdim. Acık çamaşırları şey oldu. Yağmur başladı bu sefer de. O gün Mustafa horozun iki tanesini kesti de arkadaşlar. Onları şey yaptım. Mühürledim. Mühürleyeyim de dedim öyle yapayım yemek dedim, şey olmasın dedim. Onları mühürledim tavada şöyle. Dedim öyle güvece koyayım. Patates yemeği yapayım dedim. Dün yapacaktım. Dün de işte Mustafa'nın şeyi için çarşıya gidince mecbur ehliyet parası için çarşıya gidince ona şey yaptım. Gidip gelip yarım saatten fazla dolmuş bekledim. Dün de yemek şey yapamadım öyle, aparat hemen şey yaptık, ayarladık. Video da çekemedim. Ha gerçi yok, aman tövbe yarabbim. Oruç aklımızı başımızdan aldı gitti. Dün makarna yaptıydım.
Patatesleri suya ısladım arkadaşlar, şey olmasın diye. Soydum hemen, suya ısladım. İri iri de doğradım dedim, iri iri doğrayayım en azından. Hani tavuk pişene kadar bunlar da pişmiş olur. Bayağı iri iri olunca daha hoşlarına gidiyor çocukların yemesi. Pilavın yanında güzel oluyor. Yanına bir de pilav pişirdik. Olur biter. Malzemelerimizi atalım. Sarımsak içinde çok az şöyle bir kekik koyacağım arkadaşlar. Kokusunu alsın diye. Kimyon. Kimyon bittiydi. Daha geçen sene şeyle al dedim. Şöyle büyük paketle al dedim. Onu kullanıyorum daha. Karabiberim bitti de kimyonum daha var. Yanına da azıcık pilav pişiririm. Domates salçası arkadaşlar bu. Suda şey yaptım. Rümeysa zaten 2 günden beri hiç kafasını kaldıramıyor. Derste çalışamıyor. En sonunda dedim ki Rümeysa dedim. Kızım dedim. Ders şöyle mühürledim arkadaşlar. Mezuna kalmak istemiyorsan şu sofrada yemeğini ye, ilacını iç. Mezuna kalmak istiyorum diyorsan yeme git yat dedim. Ağlaya ağlaya yedi.
Şöyle altlarına acık patates koyak 2-3 tane de şöyle. Biberden biberden. En azından bari şeyler, etler de bana yapışmaz. Nasıl öksürüyor şuna bak. Butlarını şey yaptım. 2 tane kestiği için arkadaşlar butlarını aldım. Göğüsleriyle beli de kaldı. Onları da dedim bari bir gün şey yaparım, haşlama yaparım dedim. Mühürleyip yaptığın zaman et olsun şey olsun genelde tavukları sası kokusu olmuyor. Yoksa güvecin içinde ağzı kapalı pişecek. İster istemez sas kokusu olur. Nasıl gök gürlüyor mübarek. Vallahi aynı deprem sabahı gibi oldu. Ortalık kapkaranlık oldu. Deprem sabahı da böyle olduydu. Zaten oruçlukta yenmiyor bile. İnan ki arkadaşlar normalde pişiriyordum biz yani hani ekmek yemediğimiz için yiyip bitiriyorduk hani. Şeyde olsa bazen Rümeysa kaldığı zaman da mesela sofra şey yaptıktan sonra işi bitirdikten sonra yine tabağa koyuyordu getiriyordu şey yapıyordu ama şimdi inanın var ya hiç yenmiyor bile ne. Yemek artıyor. Allah'tan şey geliyor da ekmekten yemekten geliyor da onlara veriyor. Şuna azıcık su koyayım. Abdullah! Abdullah!
Efendim can.
Telefon çalıyor şu an şey yap. Abdullah! İzin iste de gidelim hadi hastaneye.
Efendim kardeş. Selamünaleyküm. Aleykümselam Yusuf. Ne baba? Allah. Hamdolsun sağ seni sormalı. Hamdolsun. Çok şükür ve şükür elhamdülillah. Seni sormalı. Sen iyisin. Allah'ım iyisin. Seni söyle. Estağfurullah babası.
Güveç mi yapıyorsun?
He yaptım. Abi horoz kesti diye.
Ne derece?
Onları şey yaptım. Hı. Bunun suyu yeter değil mi oğlum?
Kendi eve mi?
Tamam.
Hı?
Muç mu istiyorsun, matkabı mı vereyim?
Yeter mi suyu?
Vay.
Matkap vereyim.
Yeter yeter.
Ya daha biraz da kendi sulanır.
Sen şey yap şey. Biraz daha kat patates.
Ya matkapla kırarsa da matkap da veririm, sorun değil yani.
Suyu çekiyor.
Su mu katayım?
Biraz kat.
Ya şimdi yanlış anlama, kalıbına bakarsan kullanman lazım şimdi. Roleyi kullanan adam onu dünden kullanır. Bir şey olmaz, senin canın sağ olsun, bir şey olmaz. Şimdi matkaptakini ara, şey, ha. Tamam kardeş, evdeyim. Yani şimdi ya, evdeyim dedim yani, şimdi mi lazım? Tamam işte şimdi mi lazım dedim yani. Tamam. Tamam evdeyim ben. Sana muş da veririm, çekiç de veririm. Sorun değil. Ben matkapsa matkap da veririm, şey değil ha. Keserle biraz zordur aslında ya. Keserin gücü iş yapmıyor ya. Yani ben sana keski de veririm, muş da veririm, kafana göre kırarsın, tamam mı? Tamam canım. Tamam tamam başım gözüme gidilsin. Akşamını yap, sorun değil kardeşim. Tamam. Hadi Allah'a emanet görüşürüz. Haydi.
Arkadaşlar şöyle yakın oldu.
Nereye gidiyorsun yavrum?
Hastaneye baksana çocuk kötülenmiş iyice.
Ne yapacaksın, inan mı, ne yapacaksın?
İğne vurdurursa ne bileyim. Üşüyorum diyor.
Ateşi var.
E?
Ateş.
Ateşine bakmadım daha. Yemeğe dedim ocağa koyayım da. Götürün fırına verin. Gelince pilav pişiririm. Arkadaşlar şöyle güvecimiz hemen ağzını şöyle soğanlar, sarımsaklar şey yaptım. Domates koymadım. Bunu sade yaptım böyle.
Matkap vereyim dedim. Emanet.
Şeyler altta kaldı zaten gördüğünüz gibi. Ağzını kapattık. Sofrada görüşmek üzere. İşte o anki de güveç aldı gitti. Yaşlı bir adam.
Tamam da ben yemem belediyeydin.
Benimkinin kapağından belli zaten. Bir de yemeği ben ağzını açtım baktım benim yemeğim belli. Bir de bizimkini Abdullah arka tarafa koymuş. Çıkmış ya. Arka tarafa koymuş karışmasın diye. Ekmeği de ayırmış.
Yedim ben orada çalışıyorum.
Ya söylemedim ben de pilav çok mu oldu ne? Oradadır sahar yemeğe nereye gideceği? Fırının içi tıklım tıklım dolu zaten.
Oğlum işte öğrensen işte böyle. Oy. Ben biraz az koysaydım keşke. Oo bana bana. Ne oldu, bulamamış zeytini?
Zeytin onun altında zaten, ben onun üstüne döktüm tabakta az kaldı diye.
Şimdi benim zeytinim ben şimdi.
Daha cazcuz ediyor baksana, sıcak. Yeni çıkmış daha.
Oy aman. Allah her yerim ağrıyor ya. Muhammed Hoca ben yordum Muhammed Hoca.
Bitti mi?
Bitti.
Arkadaşlar güveç yemeğimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Güle güle.